Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Dubai çikolatasının işte <laughs> anlamadım. E, Nut- Nutmeg var ya arkadaşlar. Hani Dubai çikolatası gibi gözüküyordu. Ben dedim bunun tadı Dubai çikolatasına benziyor mu diye merak ettim. Dedim acaba e, benziyor mu dedim ve aldım. Şöyle bir tanesini çıkaralım. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir paket var. Şunu kaşıyorum. Gördüğünüz gibi bakın şöyle sos sos soslu gibi gözüküyor. Soslu olmadığını biliyorum ama daha önce yedim. Ama daha önce yediğimde Dubai çikolatası çıkmadan önceydi. Yani Dubai çikolatasını görmeden önceydi. Şöyle iki tane aldım. Benziyor gibi ya. Ve içine kadayıfsız. Ha, biraz sanki Dubai'nin çikolatası e, birazcık e, daha az e, şey neydi, ne, nasıl desem e, daha az şekersiz olabilir. Şöyle iki tane daha çıkaracağım. Ha, yalnız güzel. Benziyor. Hı. Ama arkadaşlar böyle fotoğrafta dediği gibi şöyle gösterdiği gibi balon fıstık falan yok. İçine Dubai çikolatasından daha az fıstık var. Ha, bir tık daha az. Bir de paketinde diyor ki iki yüz Antep fıstık kremalı. iki çarpı yani daha fazla. Hatta bakın durun. Tamam açayım. Bakın. Bakın. Şuraya yazıyor iki x ile başlıyor. Ama benziyor ya, güzel. Ben beğendim. Görüşürüz.